Yani kanunen böyle bir şey mümkün olabilir mi? Ben bunu öğrenmek istedim.
Hamza, taammüden adam öldürme suçundan hüküm giydi. Madde dört yüz elli ve yedi yüz altmış beş sayılı kanun hükmüne göre katil fiili taammüden icra olunduğunda cezası idamdır. Ayrıca bu dava kamu davasıdır. Kurban yakınlarının şikayetçi olmaması davanın seyrini etkilemez.
Bu nasıl iş avukat? Adamın karısı vazgeçtim asmasınlar diyor. Başka bir çaremiz yok mu?
Maalesef.
Ama başka bir şansımız olmalı. Ne bileyim temize memize gidersiniz diyorlar.
İdam kararları zaten doğrudan temyize gidiyor. Taraflar gitmese bile.
Bak gördünüz mü bir şansımız varmış ha?
Ancak avukat tutmak sizin lehinize olur. O vakit Yargıtay resen konuyu inceler. Avukatın ileri sürmüş olduğu temyiz nedenlerini de tek tek karşılayıp bunların yerinde olup olmadığını incelemek zorunda kalır. Bu da iyi bir avukatınız varsa sizin için bir şans doğurabilir.
İyi işte siz bizim avukatımız olun. Ee, bizim de bir şansımız olsun ha?
Bu sizin için bir hayli masraflı olacaktır.
Anlamadım şimdi avukat sen çok para isterim mi diyorsun?
Her işin bir rayıcı var. Bu basit bir mesele değil.
Tamam.
Alacağın olsun kabak, he mi? Sana bir şey olacak diye çok korktuk ya. E çiğnemeden yutuyorsun kabağı.
İşe gideceğim de geç kalmayayım diye.
Bakıyorum sevdin işini ha?
He, siz de anlamışsınızdır herhalde değil mi?
Tabii tabii anlamaz olur muyuz ya? Yaman adamsın yemin ediyorum. Meyhanenin iki gecede kazandığını çıkarmış herif.
Ha, ben gideyim anca. <laughs>
Aa, dur, dur, dur. Ezberini ettin mi iyice be?
Ha, ama edebiyle.
Ne oğlum? Edepsiz ne yapıyoruz kardeş biz? Allah Allah. Bak şimdi ben söyleyeceğim, benden sonra tekrar et. Mezelerin en tazesi. Kebabın şahanesi. İçkiler akar su gibi. Zaloğlu'nun meyhanesi. Söyle.
Mezelerin en tazesi.
Ha.
Kebabın şahanesi. Akar oluk oluk su gibi. Zaloğlu'nun meyhanesi.
Tamam oğlum, o sonunu müezzin gibi yapmana gerek yok. Bunları normal söylersen zaten millet gelir. Anlıyorsun değil mi bana? Hadi ben gidiyorum.
Bak diyorum ki ne? Böyle dükkanın önünden tam böyle küçük saate kadar tak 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 kuyruk olacak lazım.
İnşallah.
Sen nereye bu saatte?
Bir berbere uğrayacağım kurban oldum. Hadi afiyet olsun, kolay gelsin. Gecikme hadi hemen ha.
He.
Kolay gelsin.
Yenge, Senden bir istirhamım olacak.
Olsun bakalım. Bak kabak bugün ne istersen yapacağım he.
Yani madem artık elim benim ekmek tutuyor, diyorum ki ne, şu Gülizar Hanım'a bir gitsen de ne düşündüğünü merak ediyorum yani. Gülizar Hanım benim şu yaralı göynüme bir merhem sürüverse. Yani diyorum.
Nasıl yani? Şimdi sen benden gidip çiftliğe Gülizar'ı ayartmamı mı istiyor?
Haşa! Ayartmak değil. Ben ciddiyim. Gülizar Hanım'a beni öv. O kadar para kazanıyor artık da. İşe yarıyordu. Eli ekmek tutuyordu. Böyle göklere çıkarsan. Yani ben gidemem ki. Ne bileyim. Yani orada dili şeydayı, bülbülü öttürecek bir halim yok. Onu görünce nutkum tutuluyor.
Tamam tamam. Ben gider bir konuşurum.
Allah!
Kemal, mektubunu aldım. Hamza sana çok fenalıklar yaptı. Ona rağmen onu müdafaa etmen. Sonra yazdıkların.
Hamza'nın hali perişan Güllü. Kim olsa aynısını yapardı.
Sen olsan ananın katilini affeder miydin? Orhan yakalandığında onu affedebilecek misin? Affedemeyeceksin. Affetmeyeceksin. O kadar kolay değil. Bir cana kıymanın tövbesi affı olmaz değil mi?
Öyle.
Hem zaten benim anlatacaklarım Hamza'nın cezasını değiştirmezmiş. Avukata gittik. Temyize gidebilirsiniz dedi ama tonla para istedi. Babam şöyle gözlerini dikti, gözümün içine bir baktı.
Sen ne dedin?
Yapamam Kemal. Hamza'nın kurtulması için avukat falan tutamam. Bunu Muzaffer'e, kendime, çocuğuma yapamam.
Bak gördün mü? Nasıl olmuş?
Güzel olmuş.
Güzel olmuş da laf mı ya? En az on yaş genceldin ha. Yenge bayılacak.
Ah ustam ah, yengen öleli beş sene oluyor.
Öyle mi?
Öyle ya.
Başın sağ olsun ya.
Siz sağ olun. Hadi kolay gelsin.
Hadi.
Gel hele gel, kaçma gel gel. Ustamız kadar olmasa da bizim elimizde makas tutuyor. Geç otur. Merak etme, çırak olduysak burada adam kesmiyoruz.
Reşit.
Selamun aleyküm Cemşir Efendi.
Aleykümselam Ramazan. Reşit. Bana para lazım kurban.
Ne oldu ki?
Hamza'nın davasının için avukata para vermem lazım.
Tamam da kardeş, bende para ne gezer ki?
Değil mi? Tabii. Hay gidi dünya. Benim cebim kıt. Herkesin cebi kıt.
Bana hiç bakma Cemşir Efendi. Dayımın katiline yardımcı olacak halim yok herhalde benim he? Zaten zamanında bir hata yaptık, sana borç verdik. İkinciyi yapmam yani.
Ya bak ne diyorum biliyor musun? Belki de bu Güllü insafa gelir, pişman olur. Parayı Güllü verir ha.
Allah Allah. Güllü Hamza'ya avukat tutacak ha? Daha neler?
Tutacak. Ben ikna edeceğim. Eğer ikna etmezsem benim adım da Cemşir değil.
Ya bak ben ne diyorum biliyor musun? Sonuçta yani bunlar şimdi etle tırnak gibi. Kardeş yani sonuçta. Belki de Güllü'nün de kalbi yumuşayıverir ha.
Allah Allah! Kalbi yumuşayacak ha? Kocası ölürken kalbi yumuşamıyor, bebesi babası kalınca kalbi yumuşamıyor. Bu şerefsiz için kalbi yumuşayacak ha?